Sevdiğim oyunların başarımlarını kendi halimde alan birisiyim ve bunu paylaşmaya karar verdim ve bu videoda bakacağımız oyunlar: İlk olarak Limbo ile başlayalım. Ben Limbo'yu en son 2,5-3 sene önce oynadığımdan pek hatırlamıyorum oyunu. O yüzden benim için de bayağı keyifli oldu. Oyunu unutmuşum, yeniden keyif verdi. Bu oyunun 13 başarım var. 3 tanesi hariç hepsi toplanabilir başarımlar. Önce toplanabilirlere bakacağız çünkü onları toplamadan gizli leveli açamayız ki gizli level için de ayrı bir başarım var. Neyse, ilk başarım yanlış yön. Sola gitmem ve yumurtaya basmam gerekiyor. Ben bunu kayda aldığımı zannediyordum ama almıyormuşum. Ama yine de bir daha kayda aldım.
Ters yön.
Neyse, ilerleyip denizi geçtim. Bir takım ayı tuzaklarında zorluklar yaşayıp ilerledim. Ardından ağaca tırmandım. Tam burada da ikinci başarım olan yükseklik tavrımızdır var. Ağacı ittikten sonra soldan devam edip ipe, oradan da ağaca çık ve yumurtaya bastım.
Ama bu... Aynen, bu da başarım. Yükseklik tavrımızdır. Öyle bir şeydi galiba.
Aşağı inip örümceğe kadar ilerledim. Örümcekte çok çok az zorlanıp örümceğin 3 tane bacağını kopartıp devam ettim.
Örümcek üzüldü ve gitti abi.
Ama örümcek beni tuzağa düşürdü ve beni peştemale sardı.
Mumya boy.
Peştemalle bir takım zorlu yerlerden ilerledikten sonra sonunda peştemalden kurtuldum.
Heh. Çözüldük hocam.
Sonra bir ayı kapanına kafa attım.
Aa, olmaz ama.
Bundan sonrasında hızlıca bölümleri geçtim ve çoluk çocukla mücadele verdim.
Çocukları be.
Ardından örümcek tarafından yine kovalandım. Birkaç kere örümceğe yem olsam da sonunda örümceğin kafasına taş atmayı başardım.
Yes! Yes, fuck you!
Ardından ilerledim. Son bir bacağı kalan örümceğin son bacağını ellerimle kopartarak örümcekten kalanı da dikenlere attım.
Disgusting!
Temelli öldürdük yani.
Hızlıca ilerledikten sonra çoluk çocuğu tuzaklara düşürüp pastilini çıkardıktan sonra
Hadi geçmiş olsun.
bir takım puzzle platformlar ve larva ile tanışıp yoluma tam gaz devam ederken bir tane hayvanı sonsuza kadar bir makinenin parçası yaptım. Sırf bölümü geçmek için.
Ay, ben de hayvana yardım ediyoruz zannediyordum ya. Öf.
Evet, ben hayvanı besleyerek iyilik yaptım zannediyordum. Neyse, devam. Bayağı bir puzzle platformdan sonra bir larvayla daha karşılaşıp biraz zor anlar yaşadım. Ama çözmem uzun olmadı fakat hızıma kapılıp başarımı kaçırdım.
E ben nasıl yapayım ki seni şimdi? Yo, ışık görünce değişiyor. Alright. Ben arada muhtemelen başarım falan kaçırdım ama bölümü yükle, biz neredeyiz abi?
Bu yüzden bölümü bir daha yükleyip 3. başarım için, yani kısıldık başarımını almak için ter döktüm.
Tut şunu. Heh. Lan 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 lan. Ya abi şaka mısın amına koyayım ya? Ama nereden başlatıyor ya? Bir tane collectible item almak bu kadar zor olmamalı. Yes. Hadi. Give me my başarım. Woohoo! <laughs> Ama ben bu kadar sevinmem mantıklı mıydı bilmiyorum da.
Başarımdan sonra yoluma devam ettim ve muhtemelen beni ileride ciddi zorlayacak otel kısmına geldim.
Ah! Bu E ne zaman geçecek? Koş. Koşma koşma dur. Ahmet Muhsin.
Temiz. O kadar zor bir yer değil ya. Şu ana kadar 5 kereden daha az ölme başarımı için zorlayacak bir yer göremedim.
Biraz terletse de geçmeyi başardım. Yolumdan giderken zekamı konuşturduğum anlarda yaşadım.
Yuhu! Çok akıllıyım ya. Sometimes my genius is...
It's almost frightening.
<laughs> He, çok zekisin.
Ardından bir larva yine zorluklar çıkarttı.
Yani ben ne yapabilirim anasını satayım burada.
Ama asıl sorun larva değil, şu tahterevalli platformunda.
Asıl soru şu anda şu. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ne yapmam gerektiğini bulana kadar sinir krizine girdim ve sonunda pes edip yine guide izledim. Sadece bir sola bir sağa gidip platformu yükseltmemiz lazımmış.
Bir böyle yapıyor. Şöyle ileri geri. Şimdi atlayabiliriz bence. Bum. Buymuş yani.
Neyse hemen sıradaki bölümdeki asansörü yukarı kaldırıp en yukarı çıkartmadan önce ben de üstüne atladım ve soldaki ipe kadar dikkatlice gidip sıradaki başarım olan kent keşfi yumurtasını düşürdüm.
Aa, düştü. Başarım düştü. <laughs> Güvenemediğim için atlamak istemedim aşağıya. Fall damage falan. Ama çok fall damage verecek bir yerde yok. Bakayım başarım. Başarım. Bum. Yuhu. Bu da tamam.
Yoluma devam ederken karanlık yerlere girip iyice ilerleyince bir yumurta daha buldum.
Heh, bak. Yumurta burada. Başarım burada. Bunu aldığında başarım verir. Ben bunu daha önce aldım.
Bu bölgeye yine geleceğiz ama şimdilik yoluma devam ettim ve uçan bir böceğin bacağını sadece bir platformdan yukarı çıkmak için koparttım. Bazı gıcık puzzle bölümlerinden sonra dişliğe geldim. Dişliği döndürmemem gerekiyordu ama döndürdüm. O yüzden bölümü yükleyip o gıcık puzzle bölümünü yine oynadım. Ama neyse, dişliği döndürmeden dişlinin sağına tırmanıp dişliğe tırmanma başarımını da aldım.
<laughs> Başarım aldık. Güzel.
Yoluma devam ederken gerçekten sinir bozucu ve sadece şu an için değil son başarımı alırken de canımı okuyacak olan zincirli yere geldim. Bayağı uğraştırdı ama geçtim. Ardından devranı döndürmek için küçük bir dişlinin yeteceğini öğrendim. İyice başım döndükten sonra sıradaki yumurtayı gördüm. Sıradaki başarım olan geri dönme başarım için bu yumurtaya ulaşmam, yani geldiğim yolu kısa bir süre için geri takip edip yukarı çıkıp yumurtayı almam lazım.
Bas. Yes. Güzel.
Ve ardından bir araba yolculuğum oldu. Yolun sonunda her yer karanlıktı ama kıvılcımlar çakan yere bir kasa düştü. Sıradaki başarım rehberin kıvılcımı için bu kasaya çıkıp önce sol sonra sağ yaptım.
<laughs> Yumurta. Rehberin kıvılcımı.
Egging me.
Ardından yoluma devam ettim ve bazı silahlarla denk düştüm. Silahı silaha kırdırıp yer çekimi platformlarıyla tanıştıktan sonra sıradaki başarım olan yeraltı yumurtasına basmak için asansörün altındaki zincirden aşağı indim.
Yes. Bunu da aldık hocam. Bunu da aldık hocam.
Yer çekimi, makine tüfekler ve gıcık magnetlerle dolu maceramda bir teleferiğe düzgün binemediğim için aya uçtum.
Senin Allah'ın yok mu lan?
Ardından da zamanda inemediğim için şişe saplandım.
Ay çok kötü saplandım kaldım orada, o ne?
Yoluma çılgınlar gibi devam ederken bir yer çekim platformundan sola gidip sıradaki başarım olan yukarı çıkıyor başarımını da aldım.
Ve son collectible. Of. Son collectible'ı da aldık.
Sonra gidip oyunu bitirdim ki bu da bir başarım.
Neyse, sadece iki başarım kaldı. İlki gizli bölüm. Bu kısmı oynamak için az önce tüm yumurtaları topladım. Videonun bu kısmı spoiler içeriyor. O yüzden spoiler yemek istemeyenler ekrandaki dakikaya ışınlanabilirler. Neyse, 26. bölümden oyunu yükleyip karanlık yerlere gidip mumların hepsinin yandığını ve kapının açıldığını görüyoruz. Burada gizli bölüm başlıyor. İyi seyirler.
Bak, bütün mumlar yanıyor. Videonun başında yanmıyordu. Burası da kapalıydı. Vihihiu. Artık açık. Şimdi burası yeni bir level. Secret level. Burayı bitirince başarımı alıyoruz. Öyle biliyorum ben. Aba, o çok karanlıkmış burası. Ben burayı hiç oynamadım. Ben de bilmiyorum. There is a fucking larva man. Aha. Güzel. Aa! Headshot yedik. Aferin bize. Dur, orayı da sıkıyor. Bak, gördün mü? Duvardaki oyuktan belli. Oğlum kafam koptu. Hayır. What is that? Hey. Nasıl? Şimdi peşimden geliyor ama. Aha. Aa! Aa! Anne. Hay. Hayır. Aa. Galiba bunu basınca başarım alacağım. Ne oldu? Annen yok ki, nasıl bir şey bu? E tamam, ben ikisi arasında çil çil ilerlerim. Lan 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 lan. Hayır, oradan da atlanacak yer varmış. Allah'ım ya. Üf. Oy, ne kadar güzel sesler bunlar ya. Da baba. Aba. O. Tamam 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 tamam, anladım anladım. Ne olur ne olur. Allah'ım ya Rabbim, çok erken bastım asansöre herhalde ya. Asansör. Umarım doğru zamanlama. Ya hayır değil. Allah'ım, daha da bekleyeceğiz. Geçeceğiz ya, geçeceğiz. Ben yumurtayı aldığımda bitecek zannetmiştim. Ne kadar naifmişiz ya. Şu an olmuş olması lazım ya. Of, ucu ucunaymış be. Ucu ucuna. Mihihiu.
Geldik son başarım olan ölmenin anlamlı bir tarafı yok başarımına. Bunun için oyunu baştan sona en fazla 5 kere ölerek bitirmem lazım. Hadi iyi seyirler size.
Hemen elim hiç soğumadan yeni oyun. 5 kereden daha az ölmemiz lazım. Yani 5 kere ölebiliriz. Şuradan atlayınca peştemal çözülüyor muydu? Hayır, ilk ölümünü burada kullanmazsın. Hayır. 2 kere öldüm. Hayır. İleri atlayacaktım. 3 kere öldüm. Ha, yedim şu an. <gasps> Öbürünü yedik. Allah'ım hayır. Hayır. 4 kere öldüm şu anda.
5 kere bitti. Bir kere nasıl burada öldüm ya? Nasıl burada ölebilirsin? Konuşma ya. Öf. Yeni oyuna başla. 2 kere öldüm daha ya. Daha en başında nasıl 2 kere ölebilirsin ya? Salak. Kalk. Ben bir gerizekalıyım ya. Şuraya zıplayacakmışım alt üstü. Allah'ım bir canım gitti ya. İkinci kez öldüğüm yere bak, zıplayamadım diye öldüm. Yetişirsin. Yetişemedim. Üçüncü kez öldüm. Hayır. Abi hayır. Milisaniyeyle kaçırdım. Dördüncü kez öldüm. 5. Oyun bitti yine ya. Ah fuck. No. 3 kere ölmüşüm. Dördüncüde de intihar ediyorum. Allah kahretsin. Elektrik varmış bir de altında. Öldüm ya. Hayır, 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 hayır. 6 kere öldük. Amına koyayım. Aa! Fuck! Burada dursak resetleniyor mu? Direkt ölüyorum. Tamam. Bir kere öldük. All right, all right. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Neredeyiz amına koyayım? Neredeyiz lan? Neredeyim lan ben? Bayağı da ilerlemiş. Sıkıntı yok. Bir kere öldük. Tamam. Çok sakinim. İki kere öldüm. Yanlışlık attım. Bana koyacağım şimdi. 2 oldu. Koş. Yakalayamadım. Öldün değil mi Limbo? Amına koyayım senin. Yetişirim, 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 yetişemiyorum. Yetişemedim. 4 oldu. Abi yetişirdim ya. 4 oldu. <laughs> Hayır. Oh shit. Hayır. Abi bu kadar gerizekalılıkla olur mu ya? Ya şu kadar basit bir atlayış yapamamak ya. Baba buradayız. Son 2, son 2. Sonuncu hariç korktuğum hiçbir şey yok. Koş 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 koş. Testere takılmadan. Allah'ım finale geldim. Uno momento. Final. Uno momento. Tam 5 kere öldüm. Bir kere daha ölürsem bitiyor. Sakin. Ne yapacağız burada? Aşağıya salmadan yukarıya çıkıp şuna çarpacağız. Hani hem aşağıya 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 doğru inerken yana doğru kaçacağız. Şimdi. Bas. Yes. Yes. Geçtim. Of. Final. Ne olur başarımı ver. 5 kere öldüm. Ben kendim saydım. 5 kere ölmüş olmam lazım sadece. Ne olur. Başarım ne zaman verecek, vermiyor. After credit falan ondan sonra mı veriyorsun abi? Ne yapıyorsun? Kalk bakayım. Ben orada bitiyor zannediyordum. Unuttum. Oyunun sonunu unuttum. Tamam, kız vardı. Kızı görecektik. Tamam. Yes.
Yes! <laughs> Boy. <laughs> Tam 5 kere ölerek aldım yalnız. <laughs> Yes! Ay çok iyiydi. Of, çok hoşuma gitti ya.
Inside. Bu oyunun 14 başarımı var ve hepsi toplanacak şeyler. İsimleri de orb. Bu orbları toplama sebebim hem tüm başarımları almak hem de gizli sonu görmek. Bunları toplamadan gizli sonu göremeyiz. Oyunu hatırlıyorum. O yüzden baştan oynamak yerine sadece chapter seçerek ilerleyeceğim. Birinci başarım 6. bölümdeki kasvetli sular. Daldıktan sonra sola yüzüp yukarıdaki orbu patlattım.
Bak dayı, collectible orada görüyor musun? Yukarıda parlıyor. Ve bunu halledince başarım alıyoruz. Anladın mı? Bu kadar basit.
İkinci başarım 7. bölümdeki saha araştırması. Tarlanın ortasındaki kapağı buldum, açtım. Aşağı sola gittim ve orbu patlattım.
Buradan buraya. Noise. Bir başarım daha. Saha araştırması. Yes.
Üçüncü başarım 9. bölümdeki Gork Gork. Domuz dolu arabayı sola dayayıp tahtaları kırıp içeri, yukarı, sonra sağa gidip orbu kırdım.
Boom. Çık çocuğum yukarı. Geçtik mi? Geçtik. Tamam. Şahane. Tırman baba. Karşıya atlayacağız sola. Hop. Bunları birleştirdiğimizde, bunların hepsini aldığımızda galiba bir tane de şey veriyor bize ya. Gizli bir son veriyor. Bir de ona bakacağız en son. Şu collectible'ları toplayalım da.
Dördüncü başarım 14. bölümdeki sol ardımda kaldı. Kasaya yatıp kırdığım yerden sola gidip orbu kırdım.
Ha, Limbo'dan sonra gözüme çok hoş gözüktü biliyor musun burası? Hemen ardına çekiyorum çünkü videoyu. Az önce Limbo'da şey aldım. 5 kereden az ölüp bitirme başarımını aldım. Gözüm aşırı hoş gözüküyor şu anda oyun. Ve buradan da direkt sağdan devam ediyoruz normalde. Biz onun yerine ne yapacağız? Buraya açacağız. İçeri gireceğiz. Şuradaki şunu bum. Çekip aldığımızda başarımı verecek.
Beşinci başarım 16. bölümdeki gizli temeller. Merdivenden inip orbu patlattım.
Doğru gidiyorum inşallah ya. Ha. Aynen.
Altıncı başarım 30. bölümdeki alt rütbeden tanıdıklar. Göstermesi daha kolay, o yüzden naratör out.
Bak buradan. Aynen. Burayı bir açalım. Buradaki biraz uzunmuş ya. Ama yok ya, collectible itemlar arkadaşlar, hani güzel. Boom. Oyundan keyfini meyfini aldıktan sonra yapılacak şeyler işte. Bak görüyorsun değil mi arkada? Başarım. Şimdi ne yapacağız abi? Buradan böyle. Bu lavuğu aşağı indireceğiz. Abicim ben nasıl çıkartacağım kendimi? Heh böyle. Tamam. Bu adamı buna takacağız. Bu adam böyle duracak. Yap bakayım şovunu. Güzel. Şimdi kendimizi öbürüne takacağız kendimize. Mehmet Bey bana tak. <laughs> Ben soldakine takacağım. Soldakine takıp aldım, adam sağdakine takacak. Arkadaki adam da onu alacak.
Mehmet Bey bana takacak.
Al bakayım Saru. Good.
<laughs> 7. başarım 31. bölümdeki tablo. Deniz kızından kaçıp kapıyı sonra üstteki tahta kısmını kırıp soldan devam edip bir de köprüyü kırıp yukarı çıkıp orbu patlattım.
Kır bakayım sarı. Güzel, burası kırıldı. Collectible'ımız orada. Koşalım da alalım. Bir tane daha. Nice.
8. başarım 33. bölümdeki sürü zekası. Bir takım agalar edinip o agalarla araba çekip sonra kendimi taşıtıp yeni bir takım agalar edinip onlarla da duvarı kırıp içeride ite köpeğe yem olduktan sonra orbu patlattım.
Collectible toplayacağız diye ite köpeğe yem oluyoruz. Hadi bakalım. O arkamdaki çok atik ha. Gelme lan. Nice. Güzel.
9. başarım 44. bölümdeki nefes. Önce sağdaki kapaktan içeri girip deniz kızını kandırıp sonra çıkıp sola koşup suya daldım ve en son yüzüp orbu kırdım.
Ve collectible. Boom. Bir başarım daha.
10. başarım 47. bölümdeki dipsiz. Soldan devam edip kapı açıp içerideki orbu kırdım.
Boom. Bir başarım daha.
11. başarım 48. bölümdeki saat mekanizması. Bunun için mekanizmayı tam ortaya getirip sonra sola koşup suya dalıp sağdan çıkıp orbu kırdım.
Boom. Bir başarım daha.
12. başarım 50. bölümdeki düşünme odası. Bölümün altındaki uçan objeyi üst kata taşıyıp ardından kendimi de taşıtarak orba ulaşıp kırdım.
Burayı bir daha kaldıracağız. Buraya atladığımızda bu bizi yukarı kaldırsın. Ha bak başarım burada. Ben bunu daha önce aldım zaten. Boom.
13. başarım 54. bölümdeki ofis konuşması yap. Burası da biraz uzun, o yüzden naratör out.
Peki ipi gördün mü bak şurada. Bak solda. İşimiz onunla. Buradan aşağı geri atalım kendimizi. Beni tutsunlar. Fırlatın beni. Aynen. Şimdi bu insanların yarısını buraya, yarısını üste almamız gerekiyor. Hepiniz bir düşün abi. Aferin size. Birkaç tane bırakmam gerekiyor üstte. O yüzden hemen girer girmez basacağız buna. Biz ineceğiz. Bu gerizekalılar üstte kalacak. Geri çıkacağız. Hadi yürüyün gerizekalılar. Şimdi bunlar beni bu ipe atacak. Öbürleri de başarıma. Atın beni. Attılar. İpi tuttum abi. Hoppa. Tutun beni. Devam. Bak başarım burada. Ve bu kadar. Bunu da aldık.
14. başarım 57. bölümdeki sonuncusu. Bunun için merdivenden yukarı, sonra sağa gidip büyük orbun içine, sonra biraz daha sağa gidip son orbu da kırdım.
Hı. Bak burada. İçeriye girip tutup çıkartıyorsun.
Ve bitti.
Geldik gizli sona. Bu yere ulaşmak için 7. bölümdeki tarlanın ortasında gizli ambara geri dönüyorum ve bu sefer sağa gidiyorum. Bu mekanizmayı doğru kombinasyonla çalıştırıp sona ulaşabiliriz. Bu kombinasyon 16. bölümdeki kaset çalarımsı şeyden çıkan melodiler sayesinde bulunuyor ama ben burada ekrana yazacağım. Buradan sonrası gizli sondur, spoiler'dır. İzlemek istemeyen direkt videoyu kapatsın çünkü bundan sonra başka bir şey yok. Ve aramızdan ayrılanlara teşekkürler. Kalanlara kombinasyon. Naratör out.
Tuttuk. Yukarı. Yukarı. Sağ. Sol. 3 kere sağ. 3 kere yukarı. Sağ. 3 kere sol. 3. Bu kapıyı açacak. Buradan da gizli sona ulaşacağız. Bundan sonrası spoiler. Onu da açıkça söyleyeyim yani. Ben de ilk defa göreceğim. Çünkü ben de bütün collectible'ları yeni topladım. Bunu yapabilmek için bütün collectible'ları toplamamız gerekiyor işte. Bu gizli sonu görmek için. Secret ending. Yay. Bütün bu collectible macerasına sırf şu gizli sonu görmek için çıkarım bu arada ya. Güzel oyunsun çünkü Inside. Bayılıyorum sana. 8 saat sırf öyle ara ara açıp keyfi oynadım yani. Agaları göstermece falan. Ne oluyor burada? Aa, bir şey söküyoruz. Alrighty then. Uhu. Okey. <laughs> Gizli son da bu kadarmış. Yani <laughs> bu da bir gizli son. Böyle koşa koşa gitsek biz bunu kıramaz mıyız? Bence kırarız. Kırdık bile. Of. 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 Bu da oyunun normal ilerlediğinizde ulaşacağınız son. Ay Allah'ım. Bütün oyunu oynamadan bari bunu da göstereyim dedim. Zaten oyunu kaç kere oynadım zaten oyunu. Bir daha oynamak istemiyorum, yeter. Böyle değişik bir son bu da yani. Nobody knows why.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.